Merhaba arkadaşlar. 9. sınıfın yeni müfredat maarif modelinde 9. sınıf konumuzun ilk konusu, 9. sınıf sınıfımızın ilk konusu üslü sayılar arkadaşlar. Geçen sene de aynı şekilde üslü sayılar işledik. Oynatma listem kanalımda mevcut ama burada tekrar ediyoruz. Tekrar sorular ekliyoruz. Onu da izleyebilirsiniz. Bunu da izleyebilirsiniz. Başlıyoruz o zaman. Hiç vakit kaybetmeden, lagaluga yapmadan. Şimdi üslü sayılar ne demek arkadaşlar? A ve N gerçek sayı olmak üzere A üzeri N şeklinde okuyoruz. A üssü N, 3 üzeri 5 gibi. Bu ne demek? A'yı N kere yaz çarp demek. Yani sayıyla yapmamız gerekirse 3 üzeri 4 ne demek? 3'ü 4 kere yaz çarp demek. Bu arada 9. sınıfa geçen arkadaşlarımız 8. sınıfta bunu gördünüz, hasbelkader yaptınız, yapamadınız, fen lisesi kazandınız, Anadolu Lisesi kazandınız hiç fark etmez. Meslek lisesi kazandınız hiç fark etmez. Eğer bu videoyu şu an izliyorsanız bir şeyi başarmaya karar vermişsiniz demektir. Dolayısıyla oturup çalışırsanız yapamayacağınız bir şey yok. O yüzden buradaki olay sadece çalışmak. Konumuzu dinlemek, bol soru çözmek. Bu aradan sonra tekrar devam ediyoruz. Şimdi o zaman bunları yapalım. 2 üzeri 3 ne demek? 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8 demek değil mi? 1 bölü 2 üzeri 3 ne demek? Bu 3'ü hem bunun üstüne hem bunun üstüne alıyoruz. O yüzden 1 üzeri 3 bölü 2 üzeri 3. Bu da 1 bölü 8 demek. 3 üzeri 4'e daha demin de yaptım. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 81 olmuş oluyor. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 kere 3 81 şeklinde yapabiliriz. Şimdi üslü sayıların özelliklerine geçelim. Tüm reel sayıların birinci kuvvetleri kendisidir arkadaşlar. Yani 5 üzeri 1 5'tir. Kendisi 2025 üzeri 1 de olsa kendisidir. 2025'tir. 0 üzeri 1 de olsa 0'dır arkadaşlar. Burada ise 0 hariç tüm reel sayıların 0. kuvveti 1'e eşittir. Yani 5 üzeri 0 da 1'e eşittir. 2025 üzeri 0 da 1'e eşittir. Fakat 0 üzeri 0 tanımsızdır. Bilmiyoruz bunu. Zaten bunu da kimse size sormaz şu anda. Hatta eskiden 12. sınıfta limit konusunda bu vardı ama artık onu da kaldırdılar. Yani bu çok sorulan bir şey değil ama bilin yani. Bu da bu. Bu özelliğe geçiyoruz. 1'in tüm gerçek sayı kuvvetleri 1'dir. Yani 1 üzeri 5 de 1'dir arkadaşlar. 1 üzeri 2025 de 1'dir. Hatta 1 üzeri 0 da yine 1'dir. Bu özelliği söyledikten sonra şimdi önemli bir şeye geçiyoruz. Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitiftir. Şimdi buradaki olayımız şu arkadaşlar, bakın. Şimdi bir kere pozitif sayıların tek kuvveti çift kuvveti diye bir ayrım yok. Çünkü pozitif sayı zaten pozitiftir arkadaşlar. Bunun bir tekrar kafanız karışıyor bazen. Yani 2 üzeri 3 de pozitiftir. 2 üzeri 4 de pozitiftir. Fakat negatif sayılar olunca bu bazısı pozitif bazısı negatif oluyor. Peki kimler negatif oluyor? Tek kuvvetler. Tekten kastımız 1, 3, 5 gibi sayılar, 2'ye bölünemeyen sayılara biz tek diyoruz. Tek sayıların Tek sayı kuvvetleri, negatif sayıların tek sayı kuvvetleri tek negatiftir. Neden? Bakın eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2. Çünkü bu ne demek? 3'ü eksi 2 ile çarp demek. 3 kere çarp demek. Şimdi eksi 2 ile eksi 2'yi çarptım. Artı 4. Sonra bir daha eksi 2 ile çarptım. Artı ile eksinin çarpımı ne? Eksi olduğu için sonuç eksi 8 olmuş oluyor. Burada eksi ile eksinin çarpımı artı. Tekrar eksi ile çarpınca eksi 8 olmuş oluyor. Fakat burada ne oluyor? Çift kuvvet olunca eksi 3 çarpı eksi 3 artı 9 olmuş oluyor. Eksi ile eksinin çarpımı. Bir daha mesela eksi 3'ün 4. kuvveti olsaydı, örnek veriyorum. Ne olacaktı? Eksi 3 çarpı eksi 3 çarpı eksi 3 çarpı eksi 3. Yani şu artı 9 olacaktı. Şu da artı 9 olacaktı. Dolayısıyla ne olacaktı? Artı 81 olacaktı. Yani negatif sayıların, bakın vurguluyorum, negatif sayıların, bazen burada kafanız karışıyor. Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitifken tek kuvvetleri negatiftir. Peki hocam bu nedir? Şimdi buradaki aslında anlam farklı. Yani bunu şöyle ezberletiyor size. Parantez olunca parantez olmayınca diye, ama o yanlış. Yani o ezber yöntemi yanlış. Evet, sonuç oraya gidiyor. Parantez olunca pozitif, parantez olmayınca negatife gidiyor ama bunun mantığı şu arkadaşlar. Şimdi bu şu eksi 3 2 kere çarp demek. Fakat bu eksi 2 çarp demek değil. 2'nin 4. kuvvetini al, sonra eksiyle çarp demek. Dolayısıyla 2'nin 4. kuvveti 16. Sonra eksiyle çarpınca eksi 16 olmuş oluyor. Yani bu parantez olmadığından, ama sonuçta parantez olmadığından dolayı değil. Parantez olmadığından bu eksi 2'nin 4. kuvveti demek değil. Şuna gelecek olursanız bu ne demek? Farkı bu. Bu eksi 2'nin 4. kuvveti. Yani eksi 2'yi 4 kere yaz çarp demek istiyor. Dolayısıyla eksi 2'yi 4 kere yazıp çarpınca yukarıdaki eksi 3 örneğinde olduğu gibi burası artı 4, burası da artı 4 çarpınca 16 olmuş oluyor arkadaşlar. Artı 16 olmuş oluyor. Ama bu anlam olarak önce 2'nin 4. kuvvetini al, sonra eksi çarp demek. Neden anlam olarak böyle? Çünkü biz ta 5. sınıfta işlem önceliği diye bir şey görmüştük. Orada ilk yapılan şey üslü sayılar diye yazmıştık hatırlarsanız. İşte o yüzden burada önce şu üslü sayıyı yapıyoruz. Sonra eksisini çarptığımız için bu eksi 16 olmuş oluyor. Buraya dikkat edelim. Burası önemli bir konu. Geldik şimdi negatif üsler ne işe yarıyor? Negatif üsler. Üstün negatif olması. Üstün negatif olması arkadaşlar sayıyı sadece ters çeviriyor. Sayının eksi pozitif ya da pozitif eksi yapmasıyla bir ilgisi yok. Yani 3 üzeri eksi 2 ne demek? Şimdi 3'ün altında gizli 1 var ya. Bu 1 bölü şu eksi ters çeviriyor bunu, bu sayıyı. Dolayısıyla 1 bölü 3 üzeri 2 olmuş oluyor. Eksi de kaybolmuş oluyor. Yani bu ne oluyor? 1 bölü 9 oluyor. Bakın sayı pozitifti. Hiç sayıyı negatif falan yapmadı. Şimdi buraya gelelim. Eksi 2'nin eksi 4. kuvveti. Şimdi eksi 4 sonuçta çift. Negatif bir sayı olsa da çift. Ne demiştik daha demin? Eksi sayıların çift kuvvetleri pozitiftir. Dolayısıyla bu 1 bölü eksi 2'nin 4. kuvveti olduğundan 1 bölü 16 olmuş oluyor. Yani hem ters çevrildi hem pozitif oldu. Fakat bu pozitif olmasının sebebi buradaki eksi değil. Buradaki 4. Bunun çift olması. Çünkü neden? Bakın buraya gelelim. Buradan bu hatayı yaparak şu zokaya düşüyorsunuz. Ha, hocam o zaman bu da artı 1 bölü 125'tir diyorsunuz. Hayır. Bakın bu eksi bunu pozitif yapmıyor. Buradaki olay şu 3 sayıda bitiyor. Sayı ne? Tek. Sayı tek olduğu için bu yine negatif kalır. Ama ters çevrilir. Dolayısıyla 1 bölü eksi 5 üzeri 3 olmuş oluyor. Yani bu eksi, şuradaki eksi sadece bunu ters çevirmeye yaradı. Bu da ne oldu? 1 bölü eksi 125 oldu. Ha, rasyonel sayılarda eksi ister buraya koy, ister buraya koy, ister ortaya koy. Yani bu eksi 1 bölü 125 olmuş oldu arkadaşlar. Özelliklerinden bahsettik üslü sayıların. Şimdi toplama çıkarmadan bahsetmek istiyorum çarpma bölmeden önce. Çarpma bölmeyi bir dahaki derste anlatacağım. İkinci derste dinleyebilirsiniz. Şimdi toplamada çıkarmada arkadaşlar eğer sayılar küçükse direkt üstleri alınır, toplanır, çıkarılır. Sizden bunu bekleniyordur. Fakat sayılar büyükse kimse sizden o sayının işte 12'nin 8. kuvveti mesela. Kimse sizden 12'nin 8. kuvvetini bulmanızı istemez. Dolayısıyla toplama çıkarma varsa bu işlemin sonucunda burada sizden üslü bir şekilde bunun sonucunu bulmanızı ister. Zaten test çözüyorsanız zaten şıklar vardır. Klasik sınavda da kimse sizden 12'nin 8. kuvvetini bulmanızı istemez. Şimdi peki nasıl yapacağız onu? Burada dediğim gibi 2 üzeri 3 8. Bunu yazabiliriz. 8 artı. Bu da 5'in ikinci kuvveti 25. Toplarız 33. Buradan size bunu bulmanızı isterler. Böyle bir şey sorarlarsa. Fakat diyelim şöyle bir şey sordular. Kimse sizden burada 3 üzeri 7'yi bul. Onu alt alta yaz. 4 kere topla demez. Ne der? Şunu yapmanızı ister. Toplamanın kısa yolu neydi? Çarpmaydı değil mi? İlkokulda gördük. Yani 2 artı 2 artı 2'yi biz nasıl ifade ediyorduk? 3 tane 2'yi topladığımız için bunun yerine 3 çarpı 2 yazmamız kafiydi, yeterliydi. İşte bu da aynı mantıktan dolayı kaç tane 3 üzeri 7'yi topluyoruz? 4 tane. O zaman bu 4 çarpı 3 üzeri 7'dir. Sizden bunu yazmanız yeterli. Gidip de 3 üzeri 7'yi bulup onu 4 ile çarpmanızı kimse istemez. Bu. Peki bir alttaki taktiğe gelelim. Burada peki ne yapacağız?
Burada da ortak parantezi alacağız. Şimdi burada ne demek bu? Bu 4 kere 11'i çarp demek. Bu ne demek? 5 kere 11'i çarp demek. Yani önce açarak göstereyim. Sonra aslında her seferinde böyle yapmayacaksınız. Üslü sayı şeklinde yazacaksınız. Şimdi bu 5 kere 11. Bakın yani 5 kere 11 derken 11'i 5 kere çarpıyoruz. Artı burada da 11'i 4 kere çarpıyoruz. Bir kerelik yazayım. Siz tabii her seferinde böyle yazmayacaksınız. Çünkü 11'in 21. kuvveti de olabilir. Burada şimdi ne yapacağız? Ortak parantez alacağız. Ortak parantezi nasıl alacağız? Şöyle renklendirelim. Bakın burada 4 tane 11 var. Burada da 4 tane 11 var. O zaman bunlar ortak. Yani 11 üzeri 4 parantezini almış oluyorum. Artı şuradaki işareti koyuyorum araya. Burada ne kaldı? Burada ne kaldı? 11 kaldı değil mi? 11 kaldı. Şu parantezi şöyle oldu. Orayı yanlış yaptık. Yanlış parantez aldık. Anlatacağız derken renk değiştireceğiz derken oldu. Şimdi burada 11 üzeri 4 parantezini aldık ya. Parantezi açıyoruz. Burada ne kaldı? 11 kaldı. 11 yazdık. Burada işareti yazdık. Artı. Burada ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmayınca ne yapıyor yazıyoruz? 1 yazıyoruz. Çünkü neden? Bunun çarpı 1 vardır gibi düşünüyoruz. 0 yazarsak olmaz. Oraya 0 yazarsak burası 0 çarpı olur. 0 da yutan eleman olduğu için burası 0 olmuş olur. Yani buraya 1 yazıyoruz. Bu ortak parantez alma yönteminde. Bunu yine 8 sınıfta bolca yaptınız aslında. Dolayısıyla bu ne oldu? 11 üzeri 4 çarpı 11 artı 1 ne? 12. 12 oldu. Şıklarda ya da yazılıda sizden hocanız sadece bunu ister. Gidip de bunun sonucunu bulmanızı kimse istemez. Olay bu zaten. Bunu yapmanızı istiyoruz arkadaşlar. Şimdi bir başka soruya bakalım. Burada da sadece biraz ondalık hatırlamamız gerekiyor. Ondalık hatırlamak için yapılmış bir soru. Detay yani ondalık kısmındaki şey kafanızı karıştırmasın fazla. Olay şu. Şimdi bir kibrit kutusu peynir, 300 gram patates, 5 tane zeytin yemiş Hande Hanım. Kaç kalori almıştır diyor. Şimdi baktığımız zaman bir kibrit kutusu peynir, burada da bir kibrit kutusu kadar peynir. 5 çarpı 10 üzeri eksi 2'ymiş. Şimdi ne demek 5 çarpı 10 üzeri eksi 2? 5 çarpı şu ters çeviriyordu değil mi? 1 bölü 100 demek. Bunu da nasıl yazarız? Yani 5 bölü 100 demek. Bunu da nasıl yazıyoruz? 0,05 şeklinde yazıyoruz. 100 gram patates 120 kaloriymiş. Bize 300 gram patates almış. Yani bunun 3 katı kadar. 3 çarpı 120 ne oldu bu? 360 oldu. Sonra 10 zeytin 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 kaloriymiş. Bize 5 zeytin yani yarısı kadar. Yani 4 çarpı 10 üzeri eksi 3'ü 2'ye bölüyoruz. Yani bu 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 olmuş oluyor. Bu da Ne olmuş oluyor? 2 çarpı 1 bölü 1000 olmuş oluyor değil mi? Bu da 2 bölü 1000'den 0,002 olmuş oluyor. Yani şunları toplayacağız. Bunları toplayınca da ne oluyor? 360 virgül 0,52 jül kalori almış oluyor bizim Hande Hanım. Bu derste toplama, çıkarma ve üslü sayının özelliklerinden bahsettik. Bir dahaki derste çarpma bölmeye geçeceğiz. İyi günler diliyorum.